Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Allah izin ederse inşallah kızımın saçına kına yakacağım. Bunun için de malzeme kınayı yoğurduktan sonra aklımıza geldi. O yüzden yoğurduk ama içine ne kattığımızı söyleyeceğim. Şöyle bir çay bardağı çay suyunu yani. Ondan demini. Bir tane yumurta. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı, saf zeytinyağı. Şu miktarda kına ve bir su bardağından biraz fazla su. O suyu cıvıklığına göre hani kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve kıvamı şöyle olacak. Şöyle bir kıvam olacak. Çok akışkan da olmayacak, çok koyu da olmayacak. Böyle bir kına olacak ve şimdi kızımla birlikte hem sohbet edeceğiz hem kına yakacağız. Evet, şimdi kına yakımına başlıyoruz. Önce saçlarını tarıyoruz. Bu önceki hali, bir de sonraki halini göstereceğiz. Saçları beslensin diye yapıyoruz. Daha güçlü olsun diye kınayla.
Aynı zamanda doğal boya gibi bir şey. Hiç saçımı boyatmıyorum. Ben direkt kına yaktırıyorum anneme. Daha güçlü, daha güzel görünüyor. Hem rengi de çok hoş çıkıyor. Güneşte falan acayip parlıyor. Arkadaşlarım da çok beğeniyorlar. Bu zamana kadar hiç saçıma boya vurmadım. Hep dönem dönem kına. Hem kına zaten boyaya göre daha uzun süre duruyor. Boya sürekli bir ayda bir hemen akıyor. Tekrar boyaman gerekiyor. Aynı zamanda saçlar daha zor taranıyor. Hep bunlara şahidim yani, görüyorum. Ama kınada hiç taramayı etki etmiyor. Direkt yine yumuşak bir şekilde tarayabiliyoruz. Mesela ben hiç asla krem falan kullanmam saçımı taramak için. Direkt açılır zaten. Yumuşaktır. Kına hep böyle yardımcı oluyor yani.
O zaten bu çekimi de arkadaşlarım istediği için yapıyoruz.
Aynen, hepsi soruyor kınayı nasıl yakıyorsun falan.
Ne katıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Evet.
Dedik hadi. Sonradan aklımıza geldi ama şurayı tutacağım. Evet. Tabandan başlıyorum böyle. Evet. Sustum da dedim.
Bekliyorum sabırsızlıkla.
<laughs>
Uzun zamandır istiyordum hadi anne saçıma kına yak hadi hadi diye.
Ama benim de işim çoktu. Ne yapayım? Kendi işlerim de oluyor haliyle. Biraz telefondan da zaman bulamıyorum ama.
Şöyle bir kısım daha alıyorum. Böyle kısım kısım toplu bir şekilde yediriyoruz. Evet, devam ediyoruz yapmaya. Babaannemiz geldi ve şimdi kızına mani söylemek istedi.
Kızıma babasının bacası görükmez, köyümüzün bacası görükür. Anam ağlar, babam ağlar. Bakın kızımın kınasına, kızımın kınası, torunumun bu kınası. Ağla anası ağla, dağları dağlar anası.
<laughs> Yani. Ay anne. Bunu eskiden kına gecelerinde mi söylüyordum? Eskiden kına gecelerinde kına yakarken mi söylüyorlar?
Yok, gündüz kına yakarken.
Nasıl?
Ve gece de kına yakarken başına kına yakarken söylüyorlardı.
Gelinin kınasını yakarken değil mi?
Tabii. Ya.
Şimdi artık kuaförlere gidiliyor, boyanıyor.
Ayağımı yakaktı onlar. Ah, kızım kızım, kızım kızım, ağlarım ben sana ah kızım. Beni bırakıyan gidiyen yavrum, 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 yavrum.
Bu manileri unutma da. Kadriye'nin kına gecesinde de şey bilirsin, söylersin.
Ben söylerim oh.
Kızın, kızın kına gecesinde. <laughs>
Baban niye düşer mi? Yavrum, yavrum, yavrum.
Ve kimin aklında var ki?
Yavrum dedesini göremedi yavrum. Dedesi kızını göremedi yavrum, yavrum. Kızının derdiyle gitti dedesi. Yavrum, yavrum. Hadi diyen bir tane diyen dedesi. Kızım bir tane, siz bir yana, kızım bir yana diyordu. Kızım bir yana diyordu. Kavuşamadılar dedesine. Yavrum, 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 yavrum. Yavrum.
Evet, Kadriye yurt dışındaydı. Kayınbabamın dedesi vefat ettiğinde. O yüzden cenazesinde bulunamamıştı. Babaannesi de böyle arada aklına geldikçe ağıtlar yakıyor.
Yavrum kızım, dedesine kavuşamadı kızım, kızım. Misafirliğe geldi dedi, halbuki yalan. Misafirliğe geldi dedi kızına, kızına. Halbuki yalan yavrum, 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 yavrum.
Evet, kınayı yaktım, yedirdim şimdi her tarafını. Ve şimdi saracağım saçını. Bu 3 saat 4 saat bekleyecek. İyice yani kuruyana kadar. Kuruduktan sonra duşunu alıp bakalım nasıl olacak rengine birlikte bakacağız. Evet, kınayı yaktık, saçlar kurudu ve şu anda son halini gösteriyorum. Böyle ipek gibi bir saçlar oluyor. Evet arkadaşlar ve sevgili seyirciler, abone olursanız, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok memnun olurum. İyi günler.